Var buranın yani sahibi.
Arabayı yaptırmadım ama neyse bir tane böyle deneyelim.
Tamir ettirmedin mi?
Getirdim de şeyini değiştirmedim.
Ha.
Cürmünü cinsini. Bir sana anahtar vereyim. <laughs> O ne?
Alıcı. <laughs> Alıcı bak.
Biz niye market dönüyoruz? Keyif.
Okey ver. Yedek kalsın.
Bıçağın elinde mi?
Tamam.
Çek bir.
Aldım.
Heh. Bir şey unutmuşum gibi hissettim. Niye öyle hissettim? <clears throat> Mülakatta bir süre adam bekliyor. Kaportacı iş yarıyor mu hala? Yarıyor. <laughs> Git bir dolaşla duruş kontrolü aldılar ya bir sürü. Daha yeni gittik oğlum. Ben şu an sigaraya. Salatamı yiyeceğim. Salata şey, lor peyniri, domates, salatalık, taze soğan, maydanoz. Best. Tulumba mı? Of tatlı. Roka güzel be.
Sen kötüne bakıyorsun orada. Sana diyorum.
Zor denilen kasa geldi. Bunlara çok kılıyor. 10 saat. Anket önerisine bak. Emre abinin aleti kutu kola gibidir. Böyle bir anket olabilir mi amına koyayım ya?
Sor.
Gereken.
Biriktireceğim, kumbarama atacağım.
Biriktireceğim kumbarana. Kaç yaşındasın sen?
19,5.
19 yaşında. Soygun yapmaya mı başladın?
Halk beni buna itiyor. Benim de hoşuma gidiyor.
Hangi halk seni buna istiyor ya? Öyle bir şey yok.
Orospu çocuğu halkı.
Aman hakaret yok.
Ay, halka gidiyorum, sana mı diyorum? Niye alındın?
Yok.
Halktan mısın sen?
Aha biri ifade almış.
Ben de bir halktanım ve yani sonuç olarak hakaret etmenin bir suçu var.
Hangi halk?
O yüzden hakaret etme. Herhangi birine hakaret etme.
Sana etmiyorum sonuçta.
Tamam. Bana hakaret etmen ayrı bir şey. Başka birine hakaret etmen de farklı bir
Ben onlara gidiyorum. Sen bu kadar regli misin?
Etme etme. Boş.
Alıngan mısın şu an?
Hayır, alıngan değilim. Tamam, küfür etmemeni istiyorum sadece.
Yine kavga ediyor beste biriyle.
Tamam, sordun hangi halk dedim, ben ne cevap verdim?
Küfür, küfür kötü bir şey, kötü bir şey.
Ben hak edene ağız dolusu söverim.
Sen sokaktan mı büyüdün? Ailen nerede?
Aynen bana ne amına koyayım. Takılıyordur onlar.
Ne diyor?
Takılıyordur.
Tekrardan sorayım. O son kez sorayım. %50'nin içerisinde teslim olmayı düşünüyor musun?
Hayır. Tek yok.
Tamam. Peki.
<clears throat>
Biz hazırız.
Sizleri birkaç dakika bekleteceğiz.
Tamam.
Hazır mısınız bu arada siz?
Hazırız.
Aha. Tamam. Maskeni çıkartır mısın? Yüzünü göreyim, merak ettim.
<laughs> Tamam. Bir şartla sen de donunu çıkaracaksın, kabul mü?
Donumu mu çıkartacağım?
Evet.
Kafi anlaşma.
Yani
Sen okeysen ben de okey.
pantolonu üstüne geri giyinirim ama donumu çıkartmış olurum.
Donunu çıkartacaksın. Anlaşma. Sen bana böyle, ben de sana böyle.
O, hayır.
Bence kabul edebilirsiniz.
Neyi kabul edeyim?
Bir suçlunun yakalanması adına.
Ne yapayım? Donumu mu çıkartıp sallayayım mı Kerem?
Evet. Evet.
Allah Allah.
Salla.
Sonuçta suçluyu yakalayacağız memurum.
Gerek.
Bunu göz önünde bulundurun.
Sen çıkart. Tam sen anlatsana o şekilde.
Yok, olmaz.
Dersin ki sikimle suçlu yakaladım.
<laughs>
Yok, teşekkür ederim. Ben almayayım.
Herkese anlatırım bunu memurum. Bak kahraman ol.
Geldilerse gidelim.
Sus oğlum sus. Olta değil benim.
Çıkabilir miyiz peki?
Beklemede kal.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Yes sir.
O zaman kesici delici herhangi bir yaralayıcı aletlerde hep böyle sinyalimize çıkabilirsiniz. Ama bekleyin sinyalimiz ile.
Sinyal ne amına koyayım?
Nasıl bir sinyal? Nasıl, ben nereden bileyim sinyalini? Sinyalin ne?
Oğlum.
Çıkış yapabilirsiniz.
<laughs>
Mal bu kadın. Vallahi mal bu kadın.
Sinyal ne bileyim ben. Ters dön. Görmedi. Görmüş.
Geliyor mu?
Uzaktan geliyor.
Geliyor mu?
Hı hı, geliyor.
Gelsin.
Uzaktan geliyor.
Nom nom nom. Eline sağlık.
Thank you.
Var mı diken?
Var. Şablon yeşil.
Okey.
Orası testteki bir map. Yani test map'i orası. Yani yapacak bir şey yok aşkım. Yani şeyde map var yukarıda bak, hazır kurulu. Şurada. Ya bu sağlam. Şurada bir yerde. Bunlardan burada falan olması lazım. Şu. Onlar falan sağlam ama şeyler düzelttim duruşumu, tamam. Ha, Weasel falan sağlam ama o arena yeni geldi. Gabs'in problemleri var, o yüzden zaten daha hiçbir şey eklemedik içeriye. Spotify sesini ben açtım. Duyun diye beraber söyle. Seninle alakası yok yani. Hop 1780 iyi para.
Daha iyi.
Para
Çok lazım.
<coughs> Max'a yakın aldık.
Bana da çok lazım ama ben bir yeri soymuyorum, değil mi? Evet. Helalimizle para kazanıyoruz.
Ben orospu çocuğuyum.
Alsınlar oğlum, harcasınlar cevizlerini işte, ne güzel.
Annem orospu.
Öyle mi?
<laughs> Yesinler, yok etsinler cevizleri.
Böyle biri ise yapabileceğim bir şey yok tabii ki de. Ama şöyle bir durum.
Benim de yok.
Anneniz böyle olduğu için de siz kendinize bu şeyi yakıştırmayın. Yani bu
O benim annem izinden gideceğim.
annenizin izinden gideceksiniz.
Hı hı.
Ha. Gitmeyin bence.
Neden?
Böyle iyi insan olun. Her zaman iyilik peşinde koşun.
Hı? Orospular kötü mü?
Yani ya bilemem şimdi. Göreceli kavram bu. <laughs> Neye göre, kime göre?
Sen de. Kime göre, neye göre?
Evet. Şimdi teslim olmayı düşünür müydünüz acaba?
Ben sahteyi değiştirmedim değil mi?
Söyledim şartımı.
Değiştirmedim.
Ama bu şartla <laughs> birlikte olmaz.
Ben söyledim. Sen donunu indireceğim. Ben de maskemi çıkaracağım. Kabul.
Yok, olmaz.
Tamam. Bu indirsin.
Nice.
Kim indirsin?
O.
İyi para, iyi para.
Yani indirme konusunu bir kapatsak mı?
<clears throat> Ben hazırım.
Boş verin bence.
Okey, bizim işimiz bitti.
Ne indiriyoruz ya?
Biz okey.
Tamam. Bıçağı cebimize koyalım. Kayra aracınıza geçin.
Yani efsane değil. Yani hem kasa hem kasiyer.
Buyurun arkadaşlar, çıkabilirsiniz.
Adam başı 1000 dolar etmiyor, öyle düşün. Demin bir tane köşeden 1600 dolar aldım. Ki ucuz olanı daha bunun altını altını var.
Mavi.
<laughs> Ya sen çok şerefsizsin ya. Yemin ederim <laughs> gerçekten.
Gitsinler baksınlar bakalım ben orada mıyım.
Sen gerçekten. <laughs>
Ama bak bir şey söyleyeceğim. Kendi hataları biliyor musun? Kendilerini akıllı zannettikleri için çıkacağım yere gidiyorlar. Ya benim oradan çıkacağımı düşünüyorlar. Tek giriş tek çıkış yer amına koyayım. Beklese girdiğim yerde zaten sıkışacağım içeride. Ama ona rağmen hala oranın çıkışına gidip yani diğerinin hatası.
Aha, bilmiyorum da gerçekten <laughs> şerefsizsin.
Hiçbir şey yapmam. Ne yapayım? Kaçmayayım mı abla?
<laughs> Araba sürüyor. Yo hayır. Çok iyiydi. Kesinlikle lafım yok.
Ama bir şey soracağım bak, araba sürmek böyle bir şey. Araba sürmek gaza basmak ya da frene basmakla alakalı bir şey değil ki.
Bu challenge mıydı?
Yani
Bu herhalde en hızlı marketimizdi.
yok.
En.
Daha ilk başta o benzinlikteki dönerkenkinde bile atlattığım <laughs> oldu.
Bence.
Bak şimdi abla bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi bu neyle ilgili bir şey biliyor musun? Şimdi ben mesela bu yolda gidiyorum ya.
Hı hı.
Biri benim önümü keserken diğerinin arkamdan beni takip ediyor ve görüyor olması lazım. Yani bu ön kesme bu şekilde çalışan bir şey. Şimdi öbürü beni görmüyorken diğeri ne yaptı? Hemen dedi bir ön sokağına geçeyim onun. Ha, çıkışını kapatayım.
Hı hı.
Onlar hala otoparkta dönüp bana bakıyorlardı şu an. Üste mi çıktı, alta mı çıktı?
Doğru.
Ya aşağı inme ihtimalim de var ya orada. Ama o ihtimali görmezden geliyor. Çünkü şey zannediyor hemen. Ya ben hemen döneceğim çıkacağım. Yani benim bir adım ilerimde olmaya çalıştığı için ben bir adım yavaş davrandığım zaman fazla ileride <laughs> olmuş oluyorlar. Ya ben öne çıkmış olsaydım kıstırmıştı beni. Doğru mu?
Doğru. Peki bir şey diyeceğim.
Tamam. Heh.
Kart çıktı mı? Yine şanslı mıydı?
Çıktı. Yeşil şablon.